Hristiyanlar Allah'ın kendilerine peygamber olarak Hz. Mesih'i gönderdi. Allah'ın Resulü. Ne yaptılar? Hz. Mesih'e olan bağlılıklarını ilerlettiler, ilerlettiler. Onu yüceltmeyi ilerlettiler, ilerlettiler. Sonra hududu geçtiler. Hudut neydi? Mel Mesih ibn Meryem'e illa Rasul. Meryem oğlu Mesih ancak bir Rasuldür. Yani başka bir şey değildir. Ezeli bir nur değildir. Allah'ın oğlu değildir. Sonradan yaratılmıştır. Bir beşerdir ama onlar ne dediler? Dediler ki Allah'ın oğludur. Onu yücelte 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 Cenab-ı Hakk'ın dibine sokuşturmuş. Ne oldu şimdi? Her şey berbat oldu. Cenab-ı Hak dedi ki kafir oldular. Allah üçün üçüncüsüdür diyenler kesinlikle kafir olmuşlardır. Dolayısıyla bırakın Allah'ın salih kullarını, Allah'ın peygamberlerini bile haddi üzere sevmeli, saymalı. O yüzden Allah'ın Resulü buyurdu ki la tatruni kema atratin nasara'l mesih ibn Meryem. Siz de kalkıp beni Hristiyanların Meryem oğlu Mesih'i yücelttikleri gibi yüceltmeyin. Hayır. Ma kuntu illa beşeran rasula. Ben ancak bir beşer ve Allah'ın gönderdiği bir elçisiyim. Kendi ifadesiyle kuru et parçası yiyen bir kadının evladı. Allah'ın Resulü hududunu kendisi kendi ümmetine açık apaçık eyledi ki kalkıp birileri tıpkı Hristiyanlıkta olduğu gibi Resulullah'ı yücelte yücelte Cenab-ı Hakk'ın hududuna onu ortaklı bir biçimde işi çığırından çıkarmasınlar.